Olmaz. Bir ay sonra.
Atlanta'ya geldik.
Mezuniyeti boş ver.
Ya ben şimdi
İzmir'e gidelim.
Herkes geldik.
sınavı bırakıp elbise var.
Sonra yedi başta.
Çok fazla iş hocam ya.
Ne oldu?
Keşke şu elbiseler hazır olsa da biz sadece eğlenmeye gitsek.
Evet. Ama en azından Kevin Durant'la oynamıyorsun.
Yani bir hafta sonra
Bana bak.
Hocam takım
Ben
Siz siz mezun mu oluyorsunuz?
böyle
Hocam hocam hocam. Sana bak, sana bak diyeyim. Herkes elbise melbise giyiyor ya. Sen kot pantolon tişörtle gitsen var ya. Yemin ediyorum e, ilgi odağı sen olursun.
ama iyi bir ilgi mi kötü bir ilgi?
Y K S'de üç gün sonra oluyor.
İyi bir ilgi odağı ya. Herkes seni hatırlar. Düşünsene.
Ama
Okuldan mezun oldun gittin. Okuldan mezun oldun gittin. Evladım.
öyle de olmaz.
Evet. Okuldan mezun oldun gittin. Seneler sonra bile insanlar şey der. La oğlum bir tanesi vardı kırık.
Mal
<laughs> Baloya böyle geldi filan diye. Yemin ediyorum bence güzel fikir la.
Hocam bir tane mal var. Hocam buyurun.
Mal mı vardı derler.
Yani finisher
Ben böyle
Bence, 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 bence mezuniyet balosu için gidip binlerce lira bir elbiseye vermek mallıktır.
Orası var ya.
Şimdi o elbiseyi bir kere giyeceğim. Bir de abinin düğününde giyineceğim.
üç bin beş bin liradır.
Abim de yok.
Bir de işte X'in düğününde giyineceğim. Bitti. Bu da saçma bir harcama.
bin beş yüz liraya makyaj falan dahil mi?
Bir de hocam değil tabii ki.
Onu kendimiz mi yapıyoruz?
Ben şeyi soracaktım ya, bin beş yüz liraya viskiler dahil mi?
Sen elbise fiyatlarından haberin var mı?
Onu kendimiz mi getiriyoruz?
Helal dahil mi?
Elbiseni mi?
Evet.
Sana veriyorlar öyle.
Maske veriyorlar abi.
Girerken bir şey yok.
Hayır, kıyafetiyle gelirsin abi. Sen değilmiş.
Nasıl yani? Sıkıntı ya.
Tamam, güzel. Güzel. Güzel, güzel. Aferin.
Babamla boyutlarımız yüksek.
Aslında bak oluyor gerçekten okul kıyafetiyle gelsen çok asla unutulmaz.
Çabuk.
Abi salak olursun.
Arkadan geçmeyi planlıyor ya.
Ama bana büyük geliyor.
Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? He? Nasıl gidiyor işler güçler?
Şükür.
He?
Hocam tatilde ne yapalım?
Tatil hangi tatil?
Ara tatil.
Ne istiyorsanız onu yapın.
Tek tatil yaz tatili.
Hocam mesela şeyler var ya.
Her gün peçe.
Bunlara biz tatil demiyoruz.
Çalışma süresi.
Hayır öyle değil.
Ha, ara çalışma zamanı diyoruz.
Mesela yedi günde T Y T turu falan filan var ya.
Yoğun çalışma.
Onları işte mesela bizim Miray Kamp kitaplarını falan öğretiyor ya o tarz.
Kim yapıyor turu? Evet. Evet.
O tarz şeyler.
Çözün. Arkadaşlar bunu illa da bir kamp kitabından e, yapmak zorunda değilsiniz biliyorsunuz. Zaten bundan sonra e, çözdüğünüz soruları hep öyle çözün.
Ben size e, sürekli bunu söylüyorum. Bu çok faydalı bir yöntem. E, elinize bir kitabı alın. A dersinden, B dersinden, hatta e, ihtiyaç duyduğunuz tüm derslerden bunu yapın. Ya da ya ben e, işte Mayıs'a kadar, Mayıs'ın işte ilk haftasına kadar böyle çalışacağım diye bir kendinize şey yapın. Kitabı aldın ya, o kitabın içinden e, bütün olarak şöyle düşün. Kendine bir zaman periyodu, belirli bir e, gün sayısı belirle. Atıyorum fizikten gördüğüm tüm konularla ilgili soruları ben e, işte beş günde çözerim. Bu beş günde ama kitabın tamamını değil. Kitabın sadece birinci testlerini. O kitapta gördüğün ve sınavda çıkacak olan tüm konuların birinci testlerini, sadece birinci testlerini çözüp bir diğer konuya, birinci testi çözüp bir diğer konuya geç. Beş gün geçti. Beşinci günün sonunda ha zaman az kaldıysa işte demek ki beş gün yetmiyor, işte altı gün yedi gün veriyorum kendime de. Bitince periyot bu sefer dön. Belki bir gün ara verebilirsin buna. Ama tekrar başladığında aynı periyotluk zaman içerisinde bu sefer kitabın ikinci testlerini çöz. Bir periyot daha geçti. Bu sefer kitabın üçüncü testlerini çöz. Dördüncü testlerini çöz şeklinde her seferinde, her zaman aralığı içerisinde baştan beri gördüğün tüm konuları tekrar ederek gitmiş olursun. Normalde atıyorum dinamik çalışacaksın. Bugün oturdun dinamikten on beş test çözdün. Kitapta soru bittikten sonra dinamikten bir daha ne zaman test çözersin Allah büyük. Ama bu şekilde yaparsan dinamiği işte diyelim ki kitapta e, ortalama olarak altışar test var her konudan. Bu şu anlama geliyor. Altışar defa gördüğün tüm konuları tekrar hatırlamak durumunda kalırsın ki uzmanların söylediği bu. Ee, uzun süreli tekrarlar kalıcı öğrenmeyi sağlıyor. Tamam. Dolayısıyla bir kitabı alıp dinamiğin hepsini çözdün. Bir daha ne zaman çözeceğin belli olmayacak şekilde e, bitirdin. Bu ayrı bir durum. Ama o kitabı aldın, e, beş altı periyotluk zaman içerisinde her konuyla ilgili tekrar tekrar düşüncelerini ortaya koydun. Tekrar tekrar soru çözdün. Çok daha mantıklı bir e, süreç yönetmiş olursun ki bence bu şekilde çalışın.
Bence. Ya ben bunu e, birçok sınıfta denedim. Gayet güzel sonuçlar elde ettik. Elde ediliyor. Benim şeyim, düşüncem bu. Artık e, hatta sene başından beri böyle yapabilirsin. Ben hep öyle söylerim. Elinde bir dersle ilgili üç kitap varsa bunlardan bir tanesini e, şey için kullan. O konu anlatıldığında o konunun tüm testlerini çöz. Mesela indüksiyon anlatıyorum. O kitaptaki indüksiyon olayı ile ilgili tüm testleri ben anlatımı bitirince çöz. İkinci bir kitap var. Bu ikinci kitabı e, ara ara geriye dönmek için kullan. Ara ara ya ben arkadaş optikte küresel aynaları unuttum herhalde diye gidip küresel ayna sorusu çözmek için kullan. Üçüncü kitabı bu şekilde periyodik çözümler için kullan diye. Ha şu çıkmasın, üç, üç kitap çözmek yeterli. Hayır, öyle bir şey demiyorum. Belki senin için iki kitap yeterli olacak. Belki başka biri için altı kitap yetmeyecek. Bu tamamen senin seçimin olacak ama mümkün mertebede yapacağın çalışma uzun süreli sana konuları tekrar ettirecek, uzun süreli bilgilerini taze tutmaya yarayacak şekilde olsun. İnsanız, bir sürü dersimiz var, bir şekilde aklımızdan çıkıyor. Bir şekilde e, konunun bazı noktalarını unutuyoruz. E, dolayısıyla tarama e, şeklinde soru çözmek en mantıklısı. Bunun hemen arkasından ne yapıyorsun ki siz başladınız, branş denemesi çözüyorsunuz. Branş deneme, piyasada bir sürü kitap var. Alın branş denemelerinden. E, kendinizi rahat hissettiğinizde, boş zamanınız ne kadar olur bilmiyorum ama ya ben artık e, bugünkü görevimi yaptım, bir tane de branş denemesi çözeyim gibi davran. Branş denemeleri bittikten sonra da tam denemelere geçiş yap. Bu kadar. Tertemiz bir çalışma yöntemi, tertemiz bir sonuçla karşılaşırsın, emin ol. Evet.
Hocam ürün yerleştirme olmadan şöyle bir Aydın Yayınları dışında şöyle bir güzel Ertan Sen Şahin falan.
Ee, Ertan Sinan Şahin olur. Ben e, gördüm onu.
Hocam,
Güzel güzel şeyleri var kitapta, soruları var.
YouTube'da etiketledikleriniz kitapları olur mu?
Ee, şeyin Ertan Sinan Şahin'in kitabı var. Denemeleri var. Mümkün mertebe gidin. Branş denemesi alacaksınız zaten. İçinde çok sayıda deneme olan kitabı alın, çözün. Tamam.
Oo.
Uhu, çılgın değil mi?
Hadi herkes telefonlarını fener.
Sormuşsun cevap
Ya elektrikler gitti.
Şşş, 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 şşş.
Sus bakayım. Evet. Hazır mıyız? He? Hadi hazır mıyız?
Hazırız.
Oğlum içinizdeki en yaşlı adam benim, en dinamik adam da benim ya. Abi bir gençlik. Eyvallah. <laughs> Bir gençlik bu halde mi olmalı?
Bu hale getirdiler.
Bu hale getirdiler mi?
Valla sağdan soldan dört senedir vuruyorlar.
Ne yaptılar ki? Ne yaptılar size ya?
Sadece
Çocuklar bu dinle bakayım. Bu sınavın bu sınavın Haziran'da okul bittiğinde yapılacağını sen de biliyordun, ben de biliyordum. Değil mi? dokuz sene önce de biliyordun. Şimdi de biliyorsun. Kim ne yaptı?
Hocam benim Ama şöyle bir şey var.
He?
Ben mesela dokuz sene önce sınav Mart'ta değil mi ya?
Ya bunu böyle konuşmayalım da. Yani bir saat sonraya ne yapacağımızı belli olmadığı için.
Ama o işte kötü olan.
Heh, tamam. Oğlum zaten bizim olayımız şu. Ee, ne zaman en azından ilerideki plan için ne zaman ne olacağını az çok tahmin edebiliyoruz. Hazırlıksız yakalanmamak.
Çok ani.
Ha, hazırlıksız yakalanacaksan o ayrı mesele. Ben böyle tercih ediyorum diyorsan ona da kimse karışamaz yani. Değil mi? Ha, hazırlanacak, hazırlanacağım ben şöyle yapacağım diyorsan hani bizi bu hale getirdiler filan demeye de gerek yok ya. E birader, e birader biz biz e, öğrenci sayımız kadar üniversitede bölümümüz var. Her mezun olana iş ayarlayabilecek bir ülkeyiz de sizi zorla mı bu hale getiriyor? Yok. Ulan belli işte. Üniversiteden mezun olunca güzel bir çalışma hayatına sahip olabilmek için başlangıcın iyi olması lazım. E sen de bunu biliyorsun. Buna uygun çalışıyorsun da. Bu kadar. Bebişlerim. Ama ne yaparsanız yapın, neyi unutmayacaksınız?
Can Dirican sizi çok seviyor.
Can Dirican sizi çok seviyor. Ne hale gelirseniz gelin, <laughs> sınav size ne yaparsa yapsın, C. Dirican sizi çok seviyor. Soruyu çözemediğinizde de, çözdüğünüzde de, kendinize gurur duyduğunuzda da, kendinize kızdığınızda da C. Dirican sizi çok seviyor deyip başlayalım. Hı? Hazır.
Yine çok seviyorum.
Can Dirican fiziği de çok seviyor. Evet. Fizik bilmek güzel şey. Ne oldu? Zoruna mı gitti?
Yok hocam böyle saate bakayım dedim de.
Çok iyi konuştum değil mi?
Evet hocam.
Çok konuştum değil mi?
Bu sefer ben konuşmadım.
He. Demek ki ben de konuşabiliyorum ha. İlginç değil mi?
Şşt, bebe ne dış kuvveti ya? Dış kuvvet nedir ya? Tövbe estağfurullah. Hiç kimsenin başka bir yeri dış kuvvet olarak uğraşması gibi bir durum yok.
Ondan bahsetmiyorum. Coğrafyadan bahsediyorum.
Ya bırak ya. Ya ben tarihle ilgili zannediyorum. Hani savaşta dış kuvvetler filan. Ya oğlum, ya oğlum siz niye böylesiniz la? Oğlum ben o üniversiteye siz zannediyor musunuz ki sadece fizik çözerek girdim? Allah Allah. Oğlum sizin öğrendiklerinizi ben de öğrendim. Tamam, bir kısmını unuttum. Unuttuğum halde sizden daha çok biliyorum ama. Yani kanka lütfen hakaret etmeyin bana da. Ben de ortalama olarak sizin kadar iyi bir öğrenciyim. Yani. Hadi. Şimdi indüksiyonla ilgili konuşuyorduk ve son olarak bir çubuğu belirli bir noktası etrafında döndürdüğümüzde efendime söyleyeyim bu çubuğun e, uçlar arasında oluşan indüksiyon E M K'sını inceledik ve şöyle bir sonuca ulaştık. Dedik ki ya bu çubuğun döndürülme noktasıyla ilgili bu çubuk eğer ucuna yakın bir nokta etrafında döndürülüyorsa manyetik alan içerisinde kalacak şekilde o zaman E M K en büyük oluyor. Eğer aynı çubuk, şöyle göstereyim, aynı çubuk ortasına yakın nokta etrafında döndürülüyorsa aynı W açısal hızıyla, o zaman uçlar arasındaki E M K epsilon uç maksimum, epsilon uç minimum oluyor diye konuşmuştuk. Tamam. Ee, çünkü şöyle bir durum var. Bir nokta etrafında döndürüyorum ya. Eğer çubuğun ucu etrafında döndürürsem bu çubuğun uç noktasının sürati en büyük olur. E biz de indüksiyonu e, süratle doğru orantılı olarak ifade ediyoruz. Hızla doğru orantılı büyüklükte olarak ifade ediyoruz. Onun için çubuğun orta noktası hizasına yakın durumlarda çubuğun ucunun sürati küçük olur. Bu bir. İkincisi, ikincisi uçlar arası E M K'ya baktığım için burada çubuğun üstünde kalan uç ile dönme noktası direkt olarak birbiriyle ters işaretli yükleniyor. Ama şurada çubuğun ortası mesela bu çizime göre çubuğun ortası eksi. Aşağı taraftan bakarsan yine çubuğun ucu artı, ortası eksi oluyor. Dolayısıyla artı yüklü iki uç arasındaki farka bakıyorum. O da benim için daha küçük oluyor. Hatta şöyle bir şey söyleyebilirim. Çubuk tam ortasından döndürülüyorsa herhangi bir şekilde uçlar arasında bir potansiyel fark oluşmuyor diyebilirsiniz. Şunu söylemiyorum. Şurada potansiyel fark yoktur demiyorum. Burada potansiyel fark yoktur demiyorum. Burada potansiyel fark var. Burada potansiyel fark var ama uçlar arasındaki potansiyel fark sıfırdır diyorum. Bu şekilde döndürülen çubuklarda bir de şunu yazayım sevgili arkadaşlar. Mesela şöyle bir durum. Şaka yapma. Şöyle bir durum. Burası L, burası iki L olacak şekilde. Şu O noktası etrafında döndürüyorum. W açısal hızıyla çubukları. Ya da şöyle yapmışım. Şu nokta etrafında döndürüyorum. Burası L, burası iki L olacak şekilde. O noktası burası olsun. Yine aynı manyetik alan içerisinde. Yine W açısal hızıyla döndürüyorum. Ya da şöyle bir sistem oluşturmuşum. Çubukları bu şekilde bükmüşüm. Yine O noktası etrafında döndürüyorum. Şurası da alfa, burası L, burası iki L olacak şekilde yine W ile döndürüyorum. Sen dersin ki uçlar arasındaki E M K birinci şekilde epsilon kadarsa, uçlar arasındaki E M K ikinci şekilde de epsilon, üçüncü şekilde de epsilon kadar olur. Potansiyel fark. Aslında şöyle bir şey demiş oluyorum. Şuraya bakarsan bu çubuğun bu parçasında B çarpı W çarpı L kare bölü iki. Yani iki L'nin karesi bölü iki kadar E M K oluyor. Şurada B çarpı W çarpı L kare bölü iki oluyor. Uçlar arası olduğu için bak yukarısı artı O eksi. Buraya bakarsan dış taraf artı O eksi oluyor. Dolayısıyla bu ikisi arasındaki E M K ne kadar oluyorsa şuradaki parçalarda da bak. Yukarıdaki parça B çarpı W çarpı L iki L'nin karesi bölü iki. Aşağıdaki parça B çarpı W çarpı L'nin karesi bölü iki. Dolayısıyla uçlar arasındaki farka bakarken yine yukarısı artı O eksi, aşağısı artı O eksi olduğu için aynı potansiyel fark oluşacak. Dolayısıyla çubuğun bükülmesiyle elde edilmiş durumlarda çubuğun hangi açıyla büküldüğünün önemi yoktur. Tamam.
Anlaşabiliyor muyuz burada da?
Evet.
Evet, güzel. Pekala. Şimdi şöyle bir durumdan bahsedeceğim. Niyeyse her sene sanki Ö S Y M bu tür bir soru soracak gibi gelir bana. Umarım bu sene sorar da artık içimdeki önlenemez bu heyecan artık, evet, artık son bulur.
Evet. Geçen sene
Geçen sene de bekliyordum. Geçen sene çıkmadı. Allah belasını versin. Hayır, sizde çıkacak işte. Hala iddialıyım. Çıkacak.
Biri çıkmasa sene.
Hocam bu sene çıkar değil, o sene çıkan sorumuz var mı?
Ee, evet. Ben her sene soruları tutturuyorum.
Bu sene öz.
<laughs> Benim şimdiye kadar anlatmadığım hiçbir şey çıkmadı. Çocuklar, hiç. Yeminle söylüyorum sana. Anlatmadığım hiçbir şey çıkmadı. Ne? Ne dedi? Sözcük. Evet çocuklar.
Bak mesela geçen sene integral çıktı.
Bu sene çıktı. Bu sene de çıktı.
E, anlatayım tekrar.
Evet, güzel. İlginç, felsefik, I Q'nuzu ortaya koyan güzel cümlelerle yolumuza devam edelim. Evet bebişler. Şöyle bir çerçeve. Çerçeveyi V hızısıyla hareket ettiriyorum. Bu çerçeve de A, B, C, D çerçevesi olsun. Tamam. Çerçevenin şu kenarının uzunluğu L kadar olsun. Bu kenarının uzunluğu küçük D kadar olsun. Hmm. Şöyle çizeyim. Efendime söyleyeyim. Şurada ula bu B yazmak hep, hep aklımdan çıkıyor ya. Her seferinde B ile karışır diye düşünüyorum ama her seferinde A, B, C, D çerçevesi diye de yazmış bulunuyorum. Neyse. Çerçeveyi çekiyorum. Manyetik alanın içine doğru. E şimdi sen diyeceksin ki ya hocam epsilon indüksiyon eşit olmalı eksi delta fi b bölü delta t diyeceğim. Ben de diyeceğim ki ya arkadaş zaten bu manyetik alanın dışında, manyetik alanın sıfır olduğu yerde. Ama birazcık çekince içinde manyetik akı oluşmuyor ki bunun. Manyetik akı oluşmuyorsa bu arkadaş için e, indüksiyon E M K'sı da oluşmaz tabii ki. Delta fi b sıfır olduğu için E M K da sıfır. Güzel, hoş, ne güzel. Ama çerçeve manyetik alanın içine girdi ve girmeye de devam eder durumdaysa ve ben de yine çerçeveyi V hızıyla çekmeye devam ediyor isem, o zaman sen şöyle diyeceksin ya, epsilon indüksiyon eşittir eksi delta fi b bölü delta T diyeceksin ya. E şimdi mesela, tabii ben biraz abartarak çizdim ama şu bölüm, taralı bölüm önceden manyetik alan içinde değildi. Şimdi manyetik alanın içine girdi. O zaman önceden manyetik akı bu çerçevenin içinde sıfırdı. Şimdi artık manyetik akı içeri girmiş olan bölümde var. O zaman son manyetik akı sıfırdan farklı. İlk manyetik akı sıfır olacak şekilde ben denklemi düzenleyebilirim. Bu denklemi şöyle yazabilirim yani. Eksi delta phi B son akı manyetik alan şiddeti çarpı X çarpı L kadar yüzey alandan akı geçiyor artık. X çarpı L son manyetik akı oldu. Eksi ilk manyetik akı sıfır bölü delta T demiş oldum. E tamam, güzel. Eksi B çarpı. Sen çok iyi biliyorsun ki X bölü delta L ya da delta X bölü delta L e cismin hızına eşitti. Değil mi? O zaman B çarpı V çarpı L diye ifade edebilirim rahatlıkla E M K'yı. Gördün mü? Tertemiz. on numara. Çerçeve içerideyken hareket ettiriliyor. Yine V hızıyla çekiyorum. Epsilon indüksiyon eşittir eksi delta phi B bölü delta T denilecek. Bu bir yasa. O zaman şöyle diyeceğim. Bak, çerçeve azıcık yana gittiğinde eksi manyetik akı ne kadar oluyor? B çarpı L çarpı D kadar oluyor. Bu kenar D, bu kenar L olduğu için toplam alan kadar oluyor. Peki azıcık öndeyken çerçeve ne, ne kadar akıya sahip? B çarpı L çarpı D. Beldek. Değil mi? Gördüğünüz gibi beldeğin fizikte bir etkisi yok. He? Bölü delta T. Must be equal to zero. Gördün mü? Bak bu sefer şunu da görmüş oluyorsun. Ya kardeşim, indüksiyon oluşması için manyetik akının var olması ya da yok olması değil benim baktığım şey. Manyetik akının değişiyor olması. Manyetik akı yok, indüksiyon oluşmadı. Manyetik akı var ama indüksiyon yine oluşmadı. Anlatabiliyor muyum? Manyetik akı yokken indüksiyon oluşmaz, varken oluşur diye bir cümle tam anlamıyla doğru ifadeyi oluşturmuyor. Biz diyeceğiz ki manyetik akı değişirse indüksiyon oluşur diyeceğiz. Kabul?
Evet.
Sor lan.
Hocam içerideki hareket boyunca kutuplu durmaya devam ediyor mu?
Hazırım. Evet bebeğim.
Sadece indüksiyon akımı oluşmuyor. Yani
Evet yavrum. Net E M K'da sıfır. Başka?
Hocam şurada.
Önceki şey ben. E dediğimiz şey.
Epsilon. Uçlar arası indüksiyon E M K'sı. Evet. Başka? Hocam baloda ne giyeyim?
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Bir şey sordun zaten. Bence ikincisini sor. Tamam.
Hocam e, şimdi az önce bir şey fark ettim de yani evet, şey e, şimdi e,
Hazırım. Neyi fark ettin? Bugün cümle kuracaksın. <laughs>
çerçevede şey akım yönleri zıt olduğu zaman şey birbirini e, itmek zorundayız değil mi?
Evet, tellerde akım yönleri ters olunca birbirini itiyorlar.
Ama şey e, mesela bir kesinlik sorusu çıktı diyelim. O akım yönleri zıt olmayabilir burada gösterebiliriz.
Ah, evet.
Hayır, e, kuvvet yönleri zıt olmayabilir burada gösterebiliriz değil mi?
Ne dediğini anlamadım.
Hocam şey demek istedim aslında. E, tel içeriye girerken manyetik alanın içerisine e, indüksiyon akımı oluşuyor ya. Oradaki indüksiyon akımının manyetik alanın içerisine girmeyen kısımlar e, uyguladığı manyetik kuvvet de e, telin öbür tarafına uyguladığı
Altay şöyle bir şey diyeyim mi? Ben buraya anlatayım. Tamam. İşte ne oluyor?
İhmal ediyoruz ya onları, ihmal etmiyoruz.
Ya tel çerçevede bak bir dakika. Ben buraya anlatayım. Soruna cevap bulursan hocam oldu de. Soruna cevap bulamazsan ya hocam ne anlattın yani burada yarım saattir konuşuyorsun da hiçbir şey olmadı. Benim sorularıma cevap veremedin de ben sana anlatayım orayı.
Hocam telin kendi üzerinde oluşturduğu manyetik alanı ihmal etmiyor muyuz?
<sighs> Telin kendi üzerinde oluşturduğu manyetik alan nedir ya?
Yani şimdi üzerinden akım geçecek ya bunların.
Ya nedir o ya?
O akım geçerken
Onun kendi içinde oluşturduğunu boş ver. Onu demiyor, başka bir şey diyor.
yok, onu da değil.
Onu da mı diyor? Hayır, onu demiyor ya. Ben ben söyleyeceğim. Oğlum bir dakika ya, ben bir anlatayım.
Benim kum.
Ya Türkiye'deki genel durum bu işte. Bilenin konuşması engelleniyor. Bilmeyenler her şeyi konuşuyor. Maalesef. Evet. Başka bilmeyen. <laughs> Evet.
Kırmızıyla yaz, yazdığımız indüksiyon farkları ama hangi ikisinde? Yani,
Ne? İndüksiyon farkı değil bu.
yani işte şey, indüksiyon değişimi değil mi?
B, L ile D bunun alanı. B çarpı alan. Öbürü de B çarpı alan. Tamamen içerideyken azıcık yana doğru gittiğimde akı değişmiyor. Akı değişmediği için E M K yok. Bebeğim.
Biraz şey olacak. Burada manyetik alana girerken indüksiyon akımı da oluşuyor değil mi?
Yok ya. Dikkat almayın böyle şeyleri. Kafanız bulanır.
Hocam ben bir soru daha sorabilirim.
Kafanız bulanır. Sor la sor.
Hocam mesela bu şeye girer, tel manyetik alana girerken dışarı doğru manyetik
Bana el kol hareketi yapamazsın. Ya bir dur bir anlatayım ya.
Oğlum siz bunu yazıp bırakacağımı mı düşünüyorsunuz lan? Bir anlatayım lan.
Evet, gençler ders bitti bu kadar.
<laughs> Tam buraya kadar biliyorum ben. <laughs> Oğlum ileride ileride doktor olacaksınız. Ameliyata gireceksiniz. Mühendis olacaksınız. Ulan orada kesiyi attın. Tamam ben buraya kadar biliyorum deyip çıkacaksın. Oğlum bir dur da. Bir yapak. Sonra komplikasyon oluşursa tedavi etmeye çalışırız. Önce bir tedavi bir uygulayalım değil mi? Operasyonu bir gerçekleştirelim. Kankito. <laughs> Şimdi burada epsilon indüksiyon eşit olmalı eksi delta fi b bölü delta t. Tamam mı? Oldu mu? Şimdi aha şurası da x olsun. Güzel kardeşim bak kırmızıyla çizdiğim gibi olduğunda çerçevenin tamamı manyetik alan içerisinde. Değil mi? Manyetik akı manyetik alan şiddetiyle bu çerçevenin tüm alanının çarpımı kadar. Ama şimdi şimdi manyetik akı sadece şurada. Gördün mü? <clears throat> O zaman son manyetik akı eksi ilk manyetik akı bizim manyetik akı değişimimiz olacak. Yazalım.
Sevgili öğrenciler, teneffüs zamanı.
Eksi son manyetik akı yazıyorum. B çarpı son kenar uzunluğu şurası ne kadar kaldı? D eksi x kadar kaldı değil mi? D eksi x çarpı L. Değil mi? Buranın alanı o kadar. Eksi ilk manyetik akı B çarpı L çarpı D. Beldek. Bölü delta T. O zaman eksi. Kankito bak. B, D, L. Burada da eksi B, D, L var. Onlar gitti. O zaman bak şurada dikkat et. Eksi B, X, L kaldı. Öbürleri gitmişti zaten. Bölü delta T dedim. Eksiler de birbirine artı yaptı, ne güzel. B çarpı X bölü delta T yine V'ye eşit. B ve L oldu. E M K demiş oldum. İkinci ders devam edelim.